Yerinde görecek olursanız siz de bana hak vereceksiniz. Bu evi beğeneceksiniz arkadaşlar. Fiyatını hemen söyleyeyim. Fiyatını hemen söyleyeyim. 9 milyon 250 bin TL, biraz pazarlığı var. 9 milyon 250 bin TL. Neden farklı? Klasiklerden biraz daha farklı. Arkadaşlar bu katta salon var, ayrı mutfak var. Salon ayrı mutfak. Arkada da bir oda var zemin katta. Bir de içinde banyosu var. Yani bu katta salon, ayrı mutfak, bir oda, içinde banyosu var. Bir fark bu. Özel havuzu var, kendine ait özel havuzu var. Güney cepheli, full akıllı bir evdir. Bir tık emsallerine göre daha iyi yapılmış. Üste çıktık. Üstte de 3 oda var. Odanın bir tanesinin içinde giyinme odası var. Bir de banyosu var. İşte bir fark da o. 4 oda farklılığı var. Zemin katta da bir oda oluşu var. Başka bir fark nedir? Merkeze yakın, denize 2 kilometre, yaşlınız vesaire olursa her yere ulaşım mesafesinde dedik arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Bize ait olan alan burası. Bize ait, tamamen bize ait olan alanımız burası. Güney cepheli, önünde de havuz var. Perfojeler de yapılmış. Güzel mi? Güzel bir ev. Bu havuz sizin güney cepheli. Zemin katta bir oda oluşu çok farklıdır arkadaşlar. Ayrı mutfaklı, bir de yukarıda bir odanın giyinme kabinli oluşu çok farklıdır. İkizdir. Bu ev ikiz evdir. Bunu da söyleyeyim. Liman yoluna yakın, Atatürk Bulvarı'na yakın, İnönü Bulvarı'na yakın, okullara yakın. Yani yürüyerek, eğer ki hani sağlık sorununuz yok ise, çok ciddi bir sağlık sorununuz yok ise sıkıntı yok. Zaten merkezi bir yerde, Didim Merkez Hisar Mahallesi. Şimdi evin ön tarafını gösterdik. Arka tarafını da göstereceğiz. İkiz evdir. Bu evi daha önce ben tanıtmıştım. Bu 3 odalı. İşte altta odası da yok, mutfağı da açık. Bu ev kanaatimce biraz da, yani enflasyonu biliyorsunuz, biraz da fedakarlık olsa, yani niyet halis muhlis olursa, iki kişi doğru olsa üçüncüsü Allah denilir ya. O yüzden biraz o fedakarlık yapsa, biraz da siz bu evi kaçırmayın demeye getiriyorum. Bu evin ön tarafında havuz vardı. Çok yeşil alan yoktu. Her taraf seramik idi. Burası da bir bahçe. Az önce telefon geldi bana. Biri diyor ki ben bahçeli ev istemiyorum diyor. Çünkü ben tatile geliyorum diyor. Kim bakacak diyor. Bakış açısıdır. Kimi de bahçe istiyor. Bahçe bu. Sonra bu katta bir oda var. Zemin katta oda var dedik ya. Bu oda da bu bahçeye çıkıyor arkadaşlar. Bir artısı daha var. Full akıllı bir evdir. Yani dünyanın neresinde olursanız olun, uyumlu mobil cihazınıza indireceğiniz uygulama ile evinizi takip edebilirsiniz. Derken merhaba, merhaba ev dedik. Merhaba ev dedik. Burada evi idare etmek için evin beyni burada. Eve gir, eve çık ve hemen yanında bir lavabomuz var, bir ayak yolu var. Sonra yüzümüzü salonumuza çevirdik değerli arkadaşlar. Salonumuz bu. Tek başına salon, bir de vestiyer var, onu da göstereceğiz. İşte böyle havuza doğru bir git, sonra buradan daha iyi.
Bence öyle tarayalım. Bence öyle tarayalım. Muhterem arkadaşlar, ön tarafta dedik güney cephesinde havuz var, güney cephe. Arka tarafında çelik kapı girişi var, minik bir bahçe var. İşte salonumuz bu. Mutfak diğer tarafta, oda diğer tarafta. Burada da bir vestiyer var. Merdiven geniş, rahat bir merdivendir. Yaşlınız var ise bence ideal bir yer. Çok mükemmel bir yer. Vestiyeri de betimledik. H yüksekliği iyi, akıllı ev. Vestiyeri de gösterdin. Isıtma şekli kalorifer peteklerinin altyapısı var. Klimaların, kablolarının yerleri var. Burası da televizyon ünitesi için düşünülmüş arkadaşlar. Televizyonunuzu da buraya koyarsınız. Mutfak ayrı mutfak dedik. Buradan giriliyor. İçinde banyosu olan ebeveyn banyolu odaya da oradan gidiliyor. Ve yol aldık. Geldik. Geldik. Mutfağımız bu. Mutfak geniş. Buzdolabının yeri biraz şişman, güzel olmuş. Evet. Tekrar yüzümüzü güneye çevirdik. Aha, şimdi gelin bakın edin. Bakmadan etmeden de emsallerine bakmadan da ön yargılı davranmayın bence. Burası şişman buzdolabı yeri. Şişman buzdolabı yeri. Burası bulaşık makinesi, yıkama yeri, evyemiz bu. Ocak, buraya da dablumbaz gelecek. Mikrodalgamız da bu. Asma tavanları da gösterdik. Duman sensörü, böyle sigara mı, yangın mı bir şey olursa o öter. Allah yangın falan vermesin. Ve geldik zemin kata, işte ön plana çıkarmaya çalıştım. O da bu arkadaşlar. Zemin kata bir odanın oluşu şarttır bana göre bu devirde. Benim de dizimde zaman zaman ağrı oluyor. Bazen merdiven çıkamıyor insan. O yüzden zemin katta bir odanın oluşu şart diye düşünüyorum. Bu da oda ve içindeki banyoyu gösterelim. Bu da içindeki banyomuz arkadaşlar. Bu da odamızın içindeki banyo. Hani bazen böyle gıpta edeceğimiz, gurur duyacağımız, yurt dışında ihracat, ithalat, böyle dijital ticaret yapan gençler oluyor. Ya Allah vermiş, hem çocuklar eğitimli, hem yakışıklı, hem varlıklı. Onlar bazen hitapları da öyle iyi ki diyor anneme babama bir yer alıyorum, abi sana güveniyorum. O arkadaşlara söylüyorum burası iyi. Bazısı işte Allah verince veriyor. Allah verince her taraftan veriyor. Alınca da alıyor. Bazıları da var yani altın versen, saray versen o da beğenmiyor. O çocuğun eğitimi, bilgisi onda olsa kim bilir ne yapar. Ve hani ben bazen Anadolu'da derler ya böyle yere yakın tipler çok tehlikeli ya, işte belki de hani teşbihte hata olmasın. Bazıları da ne yapsan olmuyor. Burası da zemin üstü birinci kata çıktık. Benim övmeye çalıştığım oda bu arkadaşlar. Evet, içinde giyinme kabini var. Önünde balkonu var. Bir daha banyo da var içinde. Güney cepheli, güneş giren eve doktor girmez diyor ya bizimkiler, doktor abiler. Güneş giriyor, siz girmeyeceksiniz yani. Ve bu balkon bu oda ile Bu odaya ortak. Balkonumuzda çeşme de var, su giderleri var. Bu güneş kırıcılar da ev güney olduğu için böyle gölgelik yapıyor. Öyle şemsiye falan dikmenize, asmanıza gerek yok. Rüzgar atar, bir şey yapar. Aha, övmeye çalıştığımız odanın bir tanesi bu. Kapı kalitesi de zaten gözle görülüyor. Şimdi yol al, giyinme kabini, oda. Sağlı sollu giyinme kabini var. Değerli arkadaşlar bakın ledli metli bu tarafta da var. Heh. Evet. İşte bu da giyinme, kuşanma. Evet. Sonra içindeki banyoyu da gösterdikten sonra ikinci oda bitmiş olacak değerli arkadaşlar. Ondan sonra da kalıyor iki oda bir banyo. Gelin yerinde görün. Kanalıma bakın. Videolar sekmesine bakın arkadaşlar. Videolar sekmesinde çok video görürsünüz. Yani MKS Emlak. Benim adım Kadri, Kadri, Kadri. MKS Emlak yazdınız mı? İşte orada videolar çıkıyor. Oraya bastınız mı mobil cihazlardan daha iyi oluyor. Bütün videolara bakarsınız. Öyle yol alabiliriz arkadaşlar. Bunun önündeki balkondan bahsetmiştik. Yerdeki döşemeler ahşaptır zaten. Bundan da bahsettik. Sonra bu banyoyu da göster. Bu etti üçüncü banyo. 3 tane banyo var. 2 tane banyo odaların içinde, bir tanesi de genel banyodur. Yani 2 tane oda kendine ait banyosu var. 2 tane odada bir banyoya ortak. Didim Hisar Mahallesi'nde, Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın, denize 2 kilometre geniş bir ev. Ve bütün odalar balkonludur. Balkonsuz hiçbir oda yok. Zemin kattaki oda bahçeye çıkıyor. Onda balkon varsayarsak. Durum bu değerli arkadaşlar. Vallahi evimiz bu. Evlerin en güzeli sizin, bizim, herkesin olsun. Saygılarımla iyi günler.